Evet arkadaşlar, hemen arkasından çekiyorum taze taze. Şöyle bunları lootlamış mıyız? Tamam. Niye kılıçları bu kadar şekil gözüküyor lan bunlar? Burayı en son temizlemiştik. Bir darma duman etmiştik burayı. Burada hiçbir şey kalmamıştı. Şimdi bir gözcü kulesine gideceğiz. Gözcü kulesinde golemler yoktur diye tahmin ediyorum şu an. Bir gözcü kulesi, e, gemi kazı, gemi neydi yıkıntısına gideceğiz. Oradan da bir paralarımızı alacağız. Orada bir dungeon var. O dungeon'a girmeyi düşünmüyorum. Orada bir runik büyücülerine ait bir kitap çıkıyor. Zaten bir tane var. O da orada. Onu orada ele, elde alabiliriz. Sonra da manamızı açacağız. Şimdi manamızı önceden de açabilirdik. Manayı bilerek açmıyorum zaten. Manayla şu an hiç işimiz yok. Şu anlık yok. Biz şimdi çakram büyüdü gideceğimiz için şu an e, milli takılıyoruz. Para kasmamız lazım. Şu kurtlarla hiç göz kulak olmak istemiyorum. Şöyle bir su gömelim. Şöyle bir içelim suyumuzu, staminamız artsın. Lambamızı söndürelim. Her şey ufak ufak. Çok güzel bir oyun bak. Bunu oynayın abi. Sabredin. Eğer bir de arkadaşınız varsa çok daha iyi olur. Wiki'den bol bol araştırın. Benim rehberleri bak devam edin. Bunlar zaten hemen şu an ben istersem direkt itemimi alırım. Hızlı hızlı ne yaptığımızı anlamazsınız. Hemen oradan oraya ışınlanırım. Alırım, düzerim. Ondan sonra devam ederim de. Bu bir rehber tarzı. Hem de bundan sonra kısmetse bu kere daha bitirdikten sonra bütün D L C'leri falan bandit, e, silahşör, böyle suikastçı bir tip yapmayı düşünüyorum hardcore'da. Şurada bir tane sandık olur. Şimdi burada neydi bulmacı, yıldıza bas. Bak otuz beş gümüş artı üzüm şarabı artı hançer aldık. Şurada bir boss var. Buraya girmiyorum. Burası bizim için çok güçlü. Şimdi buradan Gözcü Kulesi'ne gideceğiz. Burada dediğim runik kitabı yeri var. Burada haritada işaretlemiştim hemen. Burada üstü. Şimdi biz Gözcü Kulesi'ne gidip temizleyelim. Gözcü Kulesi artı şehir. Sonra diğer bölümde şuradaki dağdaki olayları çözeceğiz sizle beraber. Manamızı açacağız. E şansımıza bobin mobin çıkarsa çok iyi. Zannetmiyorum, bizde o kadar şans yok. Evet, Gözcü Kulesi'ne anında giriş yapmak bulunmaktayız. Çok bir şey beklemeyin Gözcü Kulelerinden, öyle ekstra bir, bir olayı yok. Heh, aynen robotlar burada. Bunlar elektrikten mi çok yiyordu ya? Neyden çok yiyordu? Hızdan ve elektrikten de galiba. Elektrik diye hatırlıyorum da hayırlısı bakalım. Şunlar sıkıntı. Bir tanesini çağıralım şöyle, çantayı yere at. Gel, gel kardeşim. Bunlar alev atıyordu galiba.
Çok hızlı saldırırlar. Dikkat edin ondan dolayı. Robot olduğuna bakmayın, vallahi deli gibi saldırıyorlar. Tamam. Hop, mana taşı. Artı rüzgar. Şimdi durun. Siz orada dursanıza. O kadar zeki misiniz siz ya? Şu ilk alevliyi almamız lazım abi. Bu alevli sıkıntı. Ih. Ay, iyi ki salçalı ekmek yemişim ha. Yoksa. Oh. Şöyle Geb'in verdiği şeyi içelim. Hmm, odama babam girdi bir anda da. Onunla konuşmak zorunda kaldım. O sırada da alev etkisinden ölmüşüm zaten. Bu arada hep öldüğünüzde Geb gelir sizi kurtarmaya. De o Geb'in kim olduğunu ben de bilmiyorum da. Belki D L C'de M L C'de çıkar. Kim oldu? Çoğunlukla gözcü kulelerinde ya da bazı özel dungeonlarda bulunuyor. Bandaj. İken. Tuzaklar işimize bol bol yarayacak. Tuzakları mutlaka herkese vuruyor tuzaklar. İçeri bandit bile girmiş. Sen ne ara girdin be güzel kardeşim ya. Tabii o şey skillim olmadığı için şey vuramıyorum da. O silahını çekmeden ben alayım da seni. Ee, neydi o? Hançer skillim olmadığı için. Suikast. E, bam diye vuramıyorum da. Bunları da öldürmüş bulunuyoruz burada orada. Lootlamış mıyım bunları ya? Ne çabuk. Şöyle kocamanları da var. Ama burası da kocamanları çıkmıyor. Bakın şöyle kocamanlar. Bir yürüme sesi duyuyorum ama. Yürüme sesi burada. Tamam, bunu da aldık. Şöyle mana taşıyla şeyini de alalım. Bu alevlileri fena. Anahtar da burada çıktı. Çok mu ağırlaştık? Tamam. Kapımızı açalım. Bir de şu altta bir girişi var. Oraya gideceğiz. Buradan da önemli itemler. İnşallah güzel para edecek bir şey çıkar da. Silah çıktı, çok güzel. Silah çok işimize yarayacak. Kaskı da alırız. Hmm. Şu an içeri at artık. Şöyle birkaç yemek yesek düzelir miyiz ki? Şu mantarı ye. Şu deri. Şu an yürüyebiliyor muyuz? Ha, tamam, şu an yürüyorsak sıkıntı yok.
Şöyle bakayım bir etrafa da. Güzel para edecek bir şeyler çıktı. Silah çıktı. Önemlisi de bu. Silah kullanmaya başlamamız lazım şu an. Silah böyle gitmeyeceğiz ama hem size nasıl kullanıldığını da gösteririm. Silah şu an kullanmak önemli. Dagger'ı satarız, silaha geçeriz. Bir iki üç tane daha silah bulursak çok daha iyi olur. Şu an zaten çakra boyutu daha geçmediğimiz için kullanılabilir. Hayalet gözü meyvesi bu pot yapmalarda yarıyor. Bunu da alalım, satarız şu anlık. Şu anlık sadece parayı düşünüyoruz. Gerisi önemli değil bizim için. Şu an para birinci kısımda. Çünkü parasız bir şey alamıyoruz. Bunun içinde ne vardı? Hayalet mi vardı ya? Runik şeyim de yok da. İnşallah hayalet yoktur içinde. Ha, hayalet var burada. Burada hayalet var. Bakın. Burada hayalet var. Bunlar sıkıntı. Hemen içerideki itemleri almam lazım. Al al. Aa, aa. Lan öleceğiz öleceğiz. <laughs> Ulan kendi mallığımı öldüm ya. Bunlar arkadaşlar runik olmadan biz oraya gittik ya, süper. Bu runik bir yazı var. Yani büyü. Onlar olmadan bunları kesemiyoruz. Satalım şunları da bir rahatlayalım.
Greetings, friend.
altmış ediyor. Çok güzel para. yetmiş beş eden bir büyük baltamız var. Şunu sat, şunu sat. Karides satmana kullanmıyoruz. Kemikleri sat, çok güzel para. Safirleri aslında satmamak lazım da daha ileride çok çıkacak, o yüzden satıyorum şimdilik. Tamam, bunun parasını sömürdük. Ay, Allah'tan itemleri aldık ha. Yoksa oraya gidecektik daha.
What can I...
Ama bir gideceğim bir kere daha, zaten yolumuzun üstü.
All right.
Şunu sat. Aa, simya seti çıkmış. Neyse sat, şu anlık gerek yok. Bunları bol bol yapıyorum çünkü bayağı bir gezeceğiz. Bunlar olmadan gezemiyoruz. Şu anlık o yüzden bu kadar fazla yapıyorum. Bir uyuyalım. Eşyalarımız tamir olsun. Bir oraya gideyim ben tekrar. Bir lootlayacak bir şey var mı diye bakayım. Evet, geri geldik. Bu arada elime silah düşürdüm, silah taktım. Mermi aldım demirciden. Şimdi bir girelim. Kesemeyeceğiz zaten bunlar da. Gene bir kalan itemi böyle hızlıca toplayalım, kaçalım. Amacımız o. Ölmemeye çalışalım. Diğer bölümde de dağa çıkalım. Manamızı açalım.
Çünkü mana, mana daha bitirdikten sonra diğer bölümde de kısmetse çakram build'imizi yavaşça toplayacağız. Hop, alalım bunları, iyi para ediyor. Burada bir şey var mı? Yok. En son aşağıda ölmüştük zaten. Aşağıda bir şey bıraktık mı? Tamam, boş. Şöyle de hop. Güzel kardeşlerim, ben bir kaçıyorum. Evet, gözcüyü de bitirdik. Uzun bir yoldan da geldik. Şimdi diğer bölümde manayı açıyoruz. Ve oradan gelen parayla da tahmini şöyle bin altı yüz bin yedi yüz lira bir para olacak orada. Aslında minimum iki bin lazım da. Neyse. Onu bir şekilde yapacağız artık. Evet. Beraber gözcü kulemizi de bitirdik. Şuraya da şöyle bir işaretimizi koyalım. Burası kaldı. Şurada bosslar var. İki mini, mini boss. Kalemiz var. Antik araba harabeler var. Mana kulesini yapacağız. Eğer yeterli paramız olmazsa Rüzgar Tarikat Kulesi'ne gideceğiz. Oradan da birkaç yer var. Orayı yapacağız. Evet. İnşallah yardımcı olmuştur. Bakalım diğer bölümde görüşürüz.